Bazı cahiller Hazreti Ömer döneminde yeniden böyle bazı köylüler bir ağaçta kutsallık izafe etmişler. Hazreti Ömer gitmiş o ağacı kesmiş. Millet bid'ata bulaşmasın diye. Hazreti Ömer şu kitap yansa kül olsa yok olsa onu yeniden yazacak bir adamın şehrinden geliyorum deyince adama dedi ki şimdi seni oracıkta dedi beter ederim dedi. Kimmiş o adam ki dedi biz bunu Resulullah'tan başkasına söylemezdik dedi. Sen kim oluyorsun ki dedi Kufe'de böyle biri var diyorsun, çabuk söyle o kim dedi. Adam dedi ki Abdullah İbni Mesud dedi. Abdullah İbni Mesud deyince Hazreti Ömer'in gözleri yaşardı. Vallahi doğru söylüyorsun dedi. Abdullah İbni Mesud şu kitabı baştan sona yeniden yazacak adamdır dedi. Evet dedi. Yani baştan sona Resulullah'ın yanında yetişmiş bir insan. Allah'ın hükümlerini baştan sona yüreğinde tutmuş bir insan. O Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh Efendimiz gibi Hazreti Ali, Zübeyir bin Avvam, Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anhum, Hazreti Sümeyye, Ebu Zer, bu evin Müslümanları, bu evin Darül Erkam'ın ilk okulun ilk talebeleri, ilk dervişler, ilk uzun yolun yolcuları. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'i ashabı Darül Erkam'ın Müslümanlarının arasına koymuyoruz. Niye? Hazreti Ebu Bekir Darül Erkam'dan önce Müslüman olmuştur. Hazreti Ali de öyledir. Hazreti Ali Efendimiz ama eğitimine Darül Erkam'da devam etmiş. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz'i hiç terk etmemiş. Zeyd bin Harise de öyle. Çok büyük bir alim değildir Zeyd bin Harise radıyallahu anh. Hazreti Zeyd Efendimiz Peygamber Efendimizin can dostudur. Allah Resulü öyle çok sevmiş ki onu, yanında büyümüş zaten. Peygamberlikten önce yirmi beş yaşında Resulullah'a teslim edilmiş bu çocuk. Yani peygamberin peygamberliğinden on beş yıl önce Resulullah'ın peygamber olmadan önceki ahlakıyla büyümüş bir çocuk. Hazreti Hatice'nin hizmetkarıydı Zeyd bin Harise. Allah Resulü öyle sevmiş ki bunu, etle tırnak gibi olmuş. Mute'de şehadet haberi Cebrail aleyhisselam tarafından üç komutanın şehit edildiği haberi gelince Allah Resulü'nün ilk gittiği ev, üç şehidin de evine gitmiş Resulullah. Hem Zeyd'in hem Cafer'in hem de Abdullah İbni Ravaha'nın evlerine gitmiş. İlk gittiği ev Zeyd bin Harise'nin olmuş. Halbuki eğer akrabacılık yapsa Resulullah, hani soy, ırkçılık yapsa, akrabasını öne koysa Allah Resulü Cafer'e gitmesi lazım. Cafer radıyallahu anh Hazreti Ali Efendimizin abisidir. Cafer-i Tayyar ve o bunu hak ediyor zaten.
Ömrü hicretle geçmiş, gurbetle geçmiş. on dört yıl Habeşistan'da kalmış, çoluk çocuk, ailece. Yeni gelinken götürmüş hanımı Esma binti Umeys'i, boy boy çocuklarla hicretin altıncı senesi Medine'ye gelmiş, Hayber Fethi'nin günlerinde. Sonra da iki yıl sonra Mute'ye gitmiş. Peygamberin yanında iki yıl kalabilmiş Hazreti Cafer. Ve Resulullah Efendimizin o iki yıllık hukuka bakarak sahabe efendilerimiz diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Cafer'i bir başka severdi diyorlar. Zeyd de öyle. Zeyd bin Harise'nin ilk şehit komutan, Mute'deki ilk şehit komutan Zeyd'in şehadet haberi gelince Allah Resulü Peygamber Efendimiz Ummu Eymen'in evine gitti. Üsame'nin evine gitti. Üsame daha genç, on altı yaşlarında, on beş yaşlarında delikanlı. İki yıl sonra peygamber vefat ederken üç yıl sonra onu komutan bırakacak. Babanı vuranların yurduna sen komutan olarak gideceksin diyor Allah Resulü. Peygamberin eğitim metoduna bakar mısınız? Bir kölenin oğludur Zeyd bin Harise'nin oğlu Üsame. Onu bütün sahabenin başına komutan yapmış. Ve Resulullah'a bir iki tane itiraz eden, daha iyi komutanlar var ya Resulallah diyenlere dedi ki Allah Resulü, siz onun babasına da itiraz etmiştiniz. Vallahi bu kararımdan vazgeçmeyeceğim. Bir şey öğretiyor. Lider böyle bir şeydir. Öğretmen böyle bir şeydir. Peygamberimizin Darül Erkam günleri. Sohbete kaldığımız yerden inşallah devam ediyoruz efendim biraz sonra.
Sevgili kardeşlerim, değerli seyirciler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Cuma geceniz mübarek olsun. Eğitim bir yolculuk. Okullarımız açıldı, Kur'an kurslarımız açıldı, İmam hatiplerimiz, üniversitelerimiz. Rabbim tamamını kazadan beladan korusun. Rabbim hayırlı, faydalı ilimler ihsan eylesin. Çoluğumuzu, çocuğumuzu Allahu Teala düne göre yarın daha bilgili, daha ahlaklı, daha irfan sahibi eylesin. Değerli kardeşlerim, hayat bir yolculuk olduğu gibi ilim de eğitim de insanı cehaletten aydınlığa, bilmediğinden artık bilen bir insan olmaya doğru, kamil bir insana doğru, Hazreti insana doğru bir yolculuktur. Ve Efendimiz de ashab-ı kiram efendilerimizi hep bir adım öteye, iki günü eşit olan ziyandadır derken, Efendimiz cennete varıncaya kadar insanoğluna hep bir şeyleri müjdelemiş, hep bir şeyleri haber vermiş, hep bir şeyleri öğretmiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.